İzmir Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Celil Anık'tan bir açıklama e, geldi efendim. İzmir'de taksiye zam yapılacak. Artan maliyetlerden bahsetti Başkan Celil Anık açıklamasında ve mutlaka ki diğer illerde, Antalya'da yapılmış, bir, birkaç ilde yapılmış. Biz de e, tefe tüfe oranlarını dikkate alarak İzmir'deki yolcularımızı ve misafirlerimizi üzmeyecek, esnafımızı da mağdur etmeyecek bir oranda zam yapma hazırlığı içerisindeyiz dedi. Tarih veremiyorum ama böyle bir zamma ihtiyacımız var, çalışmalarımız da var. Çünkü artan maliyetlerden bahsetti, akaryakıttan bahsetti, asgari ücrete gelen zamdan bahsetti, tamir, bakım, yedek parçaya gelen zamlardan bahsetti, vergilere gelen zamlardan bahsetti. Tabii ki taksiye, e, taksiye de zam gelecek dedi. Ama İzmir'deki misafirlerimizi ve yolcularımızı üzmeyecek, esnafı da, taksici esnafımız da mağdur etmeyecek şekilde bir zam hazırlığındayız dedi Sayın Başkan Celil Anık. Ö T V konusu çok gündemde biliyorsunuz. Ee, uzun süreden beri Celil Anık, İzmir Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı bunu dillendiriyordu. Bütün ziyaretlerinde e, gelen siyasi, odaya gelen siyasilere bu talebi iletiyordu. Ö T V indirimi istiyoruz. Çünkü ortada bir adaletsizlik var diyordu. Ee, servis minibüsü, otobüs ve kamyonda yüzde dört ile sekiz oranında bir Ö T V uygulanıyor. Taksici esnafına neden yüzde on sekiz olarak uygulanıyor bu Ö T V? yüzde <clears throat> dört ya da sekiz oranında diğerleriyle de aynı oran uygulansın diye taleplerini iletiyordu. Ankara'ya yaptığı ziyaretlerde defalarca bu konuyu dile getirdi. Sayın Cumhurbaşkanı'na katıldığı yayınlarda seslendi. Nihayetinde başardı Celil Anık. Ö T V konusunda bir indirim söz konusu. Hatta yüzde sıfır noktasına çekilecekmiş efendim. iki bin on altıda çıkmıştı hatırladığım kadarıyla. Şimdi de çıkacak. Yüzde sıfır noktasına çekilecek. Aldığımız bilgiler bu yönde. Başkan Celil Anık da duyumlarımıza göre Ö T V sıfır noktasına çekilecek diyor. Ee, bunu da başardı. Ekim ayında e, bu öneri Ekim ayında meclise gelecek dedi. Ekim ayında resmi gazetede yayınlanacak diye bekliyorum dedi. E, taksici esnafına da bunu buradan duyuralım istedik efendim.